Dostlarım selam, videoya hoş geldiniz. Size yeni bir vlog başlatmak istedim. Öncelikle beni tanımıyorsanız kendimi tanıtacağım hemen. Ben Elif, beslenme ve diyetetik ikinci sınıf öğrencisiyim. Afyon'da okuyorum. Ee, bu kanalda hayatımı vlogluyorum genel olarak. <laughs> Başka da pek bir şey yaptığım söylenemez. Ama Instagram'da daha da aktifim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Ee, bugün ayın kaçı? Yani size videoyu çektiğim ayakları hani anlaşılsın diye tarih veriyorum ilk başta. Sonra zaten unutuyorum vermeyi de. Bugün yirmi bir Kasım Perşembe. Ee, bugün dersim benim öğleden sonra oluyor Perşembe günleri. O yüzden daha vaktimiz var. Saatte on, on on geçiyor falan. Ama ben size videoya başlayınca üstümdekini değiştirdim. Okula giyeceğim şeyi giydim. Ee, o yüzden bu şekilde yapmam gereken şeyler yapacağım. Bugün e, yapmamız gereken şeyler listesinde öncelikle bir dergiye yazı yazmak istiyorum. Ee, onun kalan kısımlarından iki tanesini tamamlayacağım. Dört tane kaldı. İki tanesini tamamlayacağım. Ee, şu an yapmak istiyorum. Ama o eğer iki tanesini şu an yapmazsam da yarın sunumum var. Ee, ona çalışmak istiyorum. Ee, yarınki projeden bahsedeyim. Biz, e, benim aldığım bir ders var. Gönüllülük çalışmaları diye. Bu ortak yok. Alan dışı seçmeli derse giriyor. Alan dışı seçmeli dersiminde e, bir sınav yapmak yerine hocamız proje yapmamızı tercih etti. Zaten ismi de gönüllülük çalışmaları. Gönüllülük kapsamında projeler yapmakta. Ee, biz de bunu yapmak için işte sevgi evlerine gidip çocuklara oyun oynatıp sağlıklı beslenme, işte sağlıklı yaşamı falan anlatmak istiyorduk. Ama sevgi evleri ya da anaokulları, özel devlet hiç fark etmez bizi kabul etmedi. Üstelik ben böyle bir şey geçen sene de yapmıştım. Bir anaokuluna gidip e, onlara sağlıklı beslenme anlatmıştım. E, bunu da okulumla birlikte sınıfçak sosyal sorumluluk projesi altına gitmiştik zaten. O yüzden hani o izni okul aldığı için kabul edilmiştik ama burada kabul edilmedik. Çünkü bireysel bir izin almamız gerekiyordu. Ee, biz de böyle olunca projemizi değiştirme kararı aldık. Yani aynı proje zaten yine aynı konu anlatılacak. Aynı şekilde yapılacak ama sadece ortaokul ya da e, ortaokul lise çocukları da değiştirmek istedik. Hocamız da bunu kabul etti. Ama ortaokula bilgi vermemiz daha iyi olacaktı. Çünkü liselere yapabileceğimiz şey de e, biraz büyük oldukları için ve bizim yaşımızda onların da <laughs> yaşları yakın olduğu için daha fazla bilgi öğretmemiz gerekebilirdi. Ama bizim de zaten bilgi birikimimiz hani belli bir yere kadar olduğu için ki daha ben ikinci sınıfım. Ee, istediğimiz verimi alamazdık. Bu yüzden ortaokulları tercih ettik ve özellikle de beş altıncı sınıflara sunum yapmak istediğimizi söyledik. Açıkçası ben uzun süredir size videoda çekmiyordum, açmıyordum da. Bir vize haftası açtım ama onda da içime sinmedi çünkü çok çekemedim. Aklıma geldikçe çektim, aklıma da gelmedi açıkçası. Çok kısaydı, hoşuma gitmedi. Ben de yayınlamak istemedim. Ee, ama gerçekten mental olarak hiç hazır değilim video çekmeye. Kendime bunu fark ettim. Bu yüzden de açıkçası çok çekmek istemedim. İsteksiz çektiğimde zaten çok belli oluyor. <laughs> Ya da ben bildiğim için belli oluyor, onu da bilmiyorum ama e, istekli olabilmesi için bir süre ara verdim sosyal medyaya.
Ee, kullandığım sosyal medya platformlarının bazılarını sildim, bazılarını hesaplarımı kaldırdım. Öyle bir detoks gibi bir şey oldu benim için. Ama aslında iyi geldi. Niye bağlamıyorum ya interneti? Uzun uğraşlar sonucu internete bağlayabildik. Yani bilgisayarda sorun var sanırım. Açmıyor zaten ama tabletten aktarma yaptım internete. Ee, şimdi yapacağım konuyu söyleyebilirim bu arada. Çünkü zaten ben video yükleyene kadar beş yıl geçeceği için. O yüzden söyleyebilirim. Belki dergi o kadar da değil arkadaşlar. O kadar da değil. Ee, <laughs> derginin yayınlanmasına az bir süre kalmış olur. Ben yayınladığımda. Ee, Home Nutrition dergisini biliyorsunuz. Ben de zaten e, sosyal medya hesaplarının yöneticiliğini yapıyorum. Ee, onun dördüncü sayısına yazı göndermek istiyorum. Üçüncü yok. Onun dördüncü sayısını bulmacasını hazırladım. Ee, beşinci sayısı çıkacak bir Ocak'ta da. Onda da bir yazı göndermek istiyorum.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
Arkadaşlar ben ne yaptım biliyor musunuz? Ee, şey ben iki tanesini yaptım o meyvelerin. Ondan sonra da sunumuma çalıştım. Bir tur çalıştım, yirmi iki dakika falan sürdü. Bu saç bugün niye ağzıma geliyor anlamıyorum. Yani gerçekten şu beni delirtti. Bu kıyafeti giymeme kararı aldım bu arada. Bugün o yüzden farklı bir kıyafet giyeceğim. Ee, altıma yeşil eşofmanımı giyeceğim. Üzerime de lacivertimsi bir kazağım var. Onu giyeceğim. Normal şartlarda bugün videonun yayınlanması gerekiyor. Ee, bir tane video çekmiştim size. Laboratuvarlarımın olduğu ama benim kardeşim yayınlamadığı için inatla bir buçuk haftadır artıyor ve kırk gündür ben video falan atmıyorum. Yapacak bir şey yok. Alışacağız zamanla video atmaya da. Bu arada size şeyleri göstereceğim. Şunları. Biz e, burada A V M'de bir etkinlik yapılmıştı. Burada bu bardakları yaptık. Hatta size benimkini göstereyim. Gördüğünüz gibi şu şekilde böyle kalp şeysi yaptım. Bunları biz pişirmeye götüreceğiz. Bu da zaten tabağı. Bunlar da arkadaşlarımın yaptığı bardaklar. Arkadaşlar ben hazırlandım makyaj bu şekilde ve kombinim böyle. Yani yeşil şu <laughs> ah pembe çoraplarımı değiştirmemişim. Ee, bu şekilde giydim. Yani yeşil eşofmanım ve şu kazağımı giydim de bu oda çok sıcak oldu bu kazakla ama dışarısı buz gibi. O yüzden biraz bekliyoruz ama cam açacağım muhtemelen. Arkadaşlar neler yaptınız? Ben okula gittim. Okulda iki saat falan, iki iki buçuk saat sürdü dersimiz. Ama dersten sonra arkadaşlarımızın yarın sunumu vardı. Onların provasını dinledik. Ee, yurda gelince de zaten beş buçuk falan oldu ben yurda geleli. Ee, yemeğimi yedim sonra ve oturup azıcık film falan izledim. Şimdi de yarınki kendi sunuma çalışmak için e, yukarıya çıktım kantin tarafına. Biz Afyonkarahisar Sanat Bilimleri Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik ikinci sınıf öğrencileriyiz.
Biz beslenme diyetetik bölümünü bitirdikten sonra diyetisyen oluyoruz. Biz beslenme diyetetik bölümünü bitirdikten sonra diyetisyen olarak mezun oluyoruz. Diyetisyen de diyetisyen olduğu dönüştürme diyetisyen sizin sağlıklı beslenme kontrol işlemlerinde yarayan kişilerdir. Size kilo alıp ver, kilo vermenize, kilo almanıza ya da hastalıklara karşı beslenme tedavide yardımcı olan kişilerdir. Benim buradaki amacım ne peki? Sağlık konusunda sizleri bilinçlendirmek, daha iyi gelişmek için küçük adımlar atmak, sağlıklı, sağlıklı bir siz için çabalamak.
Kızartması, kurabiye, kek bunlar da bulunuyor. Bu yüzden hani ne kadar bazı şeyleri az kızartsanız ya da hazır mesela pazardan aldığınız patatesi kullansanız daha iyi olur. Evet. İyi olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Evet, kesinlikle. Hayır. Yani evet.
Bakın kulüp etkinliğine gittim geldim ve şu halime bakın. Hani başka hiçbir şey söylememe gerek yok çünkü bu halim bile her şeyi anlatıyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar günaydın. Size açmıyordum, gerçekten açmıyordum. Ama şöyle bir şey var. Ee, açamadım. Ondan dolayı bir de azıcık arada unutmuş olabilirim. Şu kadarcık. Ee, neyse bugün günlerden salı. Tarih bilmiyorum. Muhtemelen yirmi altı Kasım'dır ama. Ee, okula gideceğiz. Laboratuvarımız var yine. Bugün aynen Instagram'a da video çekmek istiyorum. Ee, hafta yani günlük vlog şeklinde reels atmak için. Ee, öyle. Şimdi e, hazırlanmaya başlayacağım. Bir de şu masayı toplayacağım. Şu masanın dağınıklığını görmeniz lazım. Bakın göstereceğim size. Lanet bir kötü. Burayı toplayacağız. Çantamızı hazırlayacağız. Giyineceğiz ve gideceğiz. Bu kadar. Şimdi hemen masayı göstereyim. Toplayalım. Hazırlanıp çıkalım. Yani bakın. <laughs> Masanın orta yeri burası, tamam mı? <laughs> Benim eşyalar. Ki bunlar hala burada. Ee, böyle yani her yer her yerde. Bulaşıklar yıkanmamış. Yani bulaşık dediğim de meyvelerin şeysi. <laughs> Bunlar yıkanmamış. Böyle yani. Ama yatağımı topladım, merak etmeyin. Yatağımı topladım ve burada da ben. Ben her şeyi hallettim. Şimdi eşofman giymek istiyorum bugün. Önce içime tayt giyeceğim. Sonra üzerine eşofman giyeceğim. Ee, üzerime de sivit giyeceğim. Siyah sivit mi giysem, diğerini mi giysem bilmiyorum ama. Ee, sonra da saçlarımı düzleştireceğim. Çünkü burası yapışık, burası kabarık. Ben bu durumdan nefret ediyorum. Bu şekilde. Şimdi bunları halledip hemen yemeğe çıkmalıyız. Ben şimdi yemekten de geldim. Şimdi hemen makyajımızı yapıp çıkıyoruz. on dakikamız var yine. Yani ben bu ara o kadar ayarlayıp ayarlayıp nasıl hala geç kalıyorum bilmiyorum. Çünkü bence sebebi ne biliyor musunuz? Kahvaltıda çok oyalanıyorum. Ama yani hani zaten hızlı yiyen bir insanım. Daha ne kadar hızlı yiyebilirim bilmiyorum da, anlamıyorum da. Nasıl yapacak bir şey yok. Hafif Göz altlarımızı kapatarak başlayacağız. Buraları da yaymamın sebebi arkadaşlar eşit olmuyor. Bunun rengi açık olduğu için cildime göre bayağı açık kalıyor. Eşit durması için aşağıya da hafif böyle dağıtıyorum ki böyle hani geçiş gibi duruyor. O zaman çok kötü durmuyor. Bu kapatıcı bu sefer hızlı bitti. Yani ben bunu açalı en fazla iki ay olmuştur. Hatta iki ay bile değil, belki bir ay falan oldu. Çünkü e, açık kapatıcım vardı bunu. Onu kullanıyorum. Onu eve götürdüm ben. Yani bir aydır var mı bitmiş yani. Hani niye bu kadar hızlı bitti bilmiyorum. Gramajım azaldı onu da bilmiyorum ama. Hani niye bitti mesela? Allah'tan uygun fiyatlı bir kapatıcı. O yüzden çok dert edilecek bir şey değil. Ama mesela bitsin istemem. Bu arada ben şunu aldım. Maybelline Eraser. Ve hiç beğenmedim. Ee, arkadaşlarım da aldı benimle birlikte. Yani onlar benden önce aldı. Ben onlardan sonra aldım. Onlar da beğenmedi. Ben de hiç beğenmedim. Ee, garip bir durum. O kadar övülüp nasıl hani beğenmediğimi bilmiyorum. Ama merak etmiştim yani. Merakım gitti. Bir de renk tonu da uymadı bu arada. Ama çok çizgilere doluyor ve hemen e, yani şey çizgilere doluyor ve çok ince bir yapısı var ama çok da kapatmıyor bence, bilmiyorum. Günaydınlar. Yeni bir günden günaydın. Bana gün ayamadı. Maalesef ki ayamıyor. Çünkü hava o kadar kapalı ki yani size anlatamam ne kadar kapalı olduğunu. Işık açıyorum sabahın köründe, yoksa göz gözü görmüyor. Çok kötü bu havalar ya. Hani güneşin olmamasını anlıyorum ama ışık neden yok? Çünkü güneş yok. Ama hani neden yok? Anladınız mı? Çok kötü. Yani bu havalar benim mentalimi bozuyor bu arada. Sadece bu havalar değil. beş yüz tane daha etken sayabilirim şu anda mentalimi bozmak için. Çünkü haklı sebeplerim var demek <laughs> isterim ama kesinlikle yok. Ee, olsun. Neyse, bu havalar çok kötü. Kısacası bunu söyleyeceğim. Ve saçım başım her şeyim dağınık. Çünkü hiç halim yok hayatta. Çünkü hava kötü. Hava karanlık. O yüzden yok. Bakın şimdi zaten şu perde hani ince olmasına rağmen kesiyor ama bir de bizim camımız terlediği için ve buralar şakır şakır su olduğu için de bu bile gelen ışığı kapatıyor. Zaten hava aydınlık değil. Yani zaten aydınlık değil ama hani şu ışığın odaya girmesi daha bir iyi yani. Arkadaşlar baktım bu iş böyle olmuyor. Mental, mental toparlama seansı yapmamız gerektiğini düşündüm. Saat on bir kırk falan filan oldu mu? Aynen on bir kırk olmuş tam. otuz dokuz geçiyor yani, daha tam değil. Neyse. Ee, öncelikle şu kabarık saçlarımı bir halletmemiz gerekiyor. Bu afyonun suyu beni mahv... Beni direkt afyon mahvediyor. Fark ettiniz mi? Yani suyu ayrı huyu ayrı, anlamıyorum.
Şimdi şöyle ki bu yıl Afyon'a karşı fazla bir şeyim var. Geçen böyleydim, alışmıştım. Bu yıl alışkınım ama hani olmadığı şekilde mutlu olamıyorum burada. Ben bunu anlamaya başladım artık <laughs> dünden beri. Çünkü gerçekten kafam toparlamıyor. Ben bir aydır eve gitmiyorum. Belki de bunun da etkisi vardır. Çünkü sürekli sunumum, sürekli ödevim vardı, sınavlarım vardı derken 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 vakit böylece kaldı. Cumartesi günü yine sınavım var. Açık öğretim sınavlarım var. beş tane sınavım var ve ben sadece ikisini çıkmıştan çözmeyi istiyorum. Daha üç dersim var ve benim üç günüm var. <laughs> Her gün birini yapsam olur ama her dersten on bir yılın çıkmışı var. Bu biraz benim gözümü korkutuyor ve açıkçası çok geliyor. Sıkılıyorum. Ama anlayabilmem için de hani biz testi bitiriyorum. Mesela baştan dönüyorum. Tekrar doğru da yanlış da olsa tekrar okuyorum. Yoksa aklımda kalmıyor. Açıkçası yorulmuş da olabilirim. Bilmiyorum tam sorun ne ama e, kendim bir adım atmazsam başka türlü bu iş olmayacak. Saçım böyle üstün üstüne hafif düzleştiriyorum. En azından şu halde değil şu halde durması daha çok hoşuma gidiyor ve saçım çok uzadı. Bakın. E, hafta sonu ya da pazartesi günü falan kestireceğim zaten. Bu cuma eve gideceğim ve pazartesi akşam döneceğim. Tren aldım. İlk defa tren deneyeceğim hem. Evet, ben giyindim geldim. Altıma mavi, mavi değil, lacivert kot pantolon giydim. Üzerime de bunu giydim. Dün de bunu giyip gitmiştim. Yani hiç değiştiresim gelmedi. Çok üşendim zaten, hiç halim de yok. Ama yine de enerji toplamaya devam edeceğiz. Şimdi makyaj yapma zamanı. Kapatıcı süreceğim, rimel süreceğim ve çıkacağım. Başka hiçbir şey yapmayacağım. <laughs> Çünkü enerjimi bu kadar toplamak da bana yetecektir diye düşünüyorum. Niye birden bu kadar düştüğümü de bilmiyorum ama toparlayacağız. Umuyorum ki. Arkadaşlar burada yüzüm nur gibi parlıyor ama gerçekten burada öyle değil yani. Burada niye bu kadar nur gibi parladığımın da hani bir sebebini bilmiyorum <laughs> ama bir farklı parlıyorum burada, anlamadım. Hazırız. Rimelimizi süreceğiz ve çıkacağız.
Ben de okulumuzda bulunan hayvanlardan bahsetmek istiyorum. Bir kulüp hayvanlarla çok ilgiliydi ve onları beslemek için birkaç bir şey ekliyorlardı. Biz de hayvanlarımızdan bahsetmek istedik ve köpek ve
Arkadaşlar selam. Artık bugün bu videoyu bitirmeye geldim. Ee, son kez sizinle bu vlog için son kez hazırlanacağız. Okulumuza gideceğiz ve gün içerisinde ödevimizi yapacağız. Ders çalışacağız. Cart curt böyle yoğun bir gün. on ikiye yirmi geçiyor. Bir de çıkmamız gerekiyor yurttan. Çünkü okulumuz var. Dersimizi bir buçuğa ertelemişler. Yani yarım saat gecikmeli gidiyoruz. Ee, ne giyeceğim bilmiyorum. Hiç düşünemedim. Karar da veremedim açıkçası. Sadece kalktığımdan beri zaten dokuz buçuk gibi kalktım. Kahvaltı yaptım, banyo yaptım, çamaşırlarımı katladım, bulaşıklarımı yıkadım. Çok iş yaptım. Bir de bir tane test çözdüm açık öğretim sınavları için. Ee, geri on tane testim kaldı. Bugün bitirmem <laughs> gereken. Ee, birazını da derste halletmeye çalışıyorum. Bugün derste dinlemem gerekiyor. Çünkü bugün biyokimya dersim var. Onun için e, hem dinleyip hem test çözmem gereken garip bir gün, yoğun bir gün olacak. Sonrasında da yarın sunumumuz var. Onun üzerine ekleme yapmamız gerektiğini fark ettik. Onun üzerine eklemelerini yapacağız ve çalışıp bitireceğiz.
Banyo yaptım ama saçlarım tam kurumadı gibi. Yani biraz kuruttum ama tam olmadı gibi. Çok da umurumda değil. Yani yolda giderken kurur. Atkımı alırım kafama, üşümem diye düşünüyorum. Ee, öyle şimdi öncelikle bir çantamızı hazırlayalım. Sonrasında yavaş yavaş hazırlanmaya başlayalım. Bu şekilde yaptım. Hazırız. Bot giyeceğim zaten, altına spor ayakkabı giymeyeceğim ve çıkabiliriz. Arkadaşlar ben videoyu bitirmek için açtım tekrardan. Ee, öncelikle beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada daha aktifim ve mesajlarınıza daha rahat bakabiliyorum. Ben şimdi evime gideceğim. Çok şükür. Çok mutluyum çünkü ben bir aydır eve gitmiyorum. Evdekileri de çok özledim. Hem de Afyon'dan çok sıkıldım. Ee, onun haricinde bugün sunumum vardı. Meyve sebze sektörünü yaptık. Çok bence güzel geçti. Yani ben güzel geçtiğini düşünüyorum. Çünkü ümitli değildim birazcık. Eksik olduğunu düşünüyordum ama hallettiğimizi düşünüyorum. Hocaya çok iyi anlaştığımızı düşünüyorum. Güzeldi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz.